Merhaba.
Merhaba. Emlak mı bakmıştınız?
Aslında öyle de diyebiliriz. İşler nasıl gidiyor?
İşte yani kenar mahallede ne işi olacak ki? Burada vakit geçiriyoruz.
Esnaf hep ağlar. Hep ağlar. Ama ağlamak da aslında iyi bir taktiktir.
Ya ne taktiği beyim? Hakikaten iş olmaz buralarda. Bir şey içer miydiniz?
Yani konsantre portakal suyu var mı?
Çaycı saunaya gitti. Dönüşte getirir. Siz ne bakmıştınız? Saray falan mı? Ya bu semtteki köşklerin hepsi tarihi eserdir. Size yaramaz.
Ortam bize uymazsa biz ortama uyarız. Neyse, tanıştığımıza sevindim.
Ne yani, siz şimdi sadece tanışmak için mi geldiniz?
Öyle de denilebilir. Bir de şu ballar dikkatimi çekti. Satılıyor mu bunlar?
Valla Sinop'tan kız kardeşim gönderdi. Soranı edeni de yok ama işte gelip geçerken milletin gözü takılıyor, tüken akılda kalıyor.
Aha, anlıyorum. Ürün çeşitlemesi yani. Multi product. Bir saniye. Alo. Hı hı. Hı hı. Tamam güzelim, tamam. Ben onları imzalarım. Yalnız imzalamadan önce bir görmem lazım. Burada fax var mı?
Hı. Fax. Evet. Üstümde yok ama isterseniz postaneden.
Tamam tamam. Tamam kızım, kalsın. Ben sonra seni ararım. Hoşça kal Zekeriya.
Evet. Gün başladı Zekeriya Saka. İlk cinsle karşılaştın.
İyi günler. Birkaç arkadaş alabilir miyim? Eşya taşıtacağım da.
Yanlış geldiniz kardeş. Burası bir nakliye şirketi ya da hamal iskelesi değil. Burası bir dövüş salonu.
Biliyorum. Fakat benim güçlü ve kuvvetli arkadaşlara ihtiyacım var. Biliyorsunuz ki taşıma işi teknik bir iştir. Hem zaten dövüş salonunuza da bir miktarda katkıda bulunacağım.
Bağış kabul etmiyoruz. Makbuzumuz yok.
Hiç önemli değil. Sanata yapılan bağıştan vergi alınmasına da karşıyım zaten.
Yine de olmaz. Yani işin felsefi boyutu yok.
<laughs> Olmaz olur mu efendim? Var, var. Taşınacak olan bütün eşyalar Japon malı. Biliyorsunuz ki Japon malları hassas eşyalardır. Tıpkı bir lotus çiçeği gibi. Lotus çiçeği ince ve narindir. Onları taşırken de gönüllerini almak lazım, ruhlarını okşamak lazım. Bunu da en iyi sizler becerebilirsiniz.
Belli ki demagog ruhlu bir insansınız. Sözleriniz yine de gönlümü okşadı. Size yardım edeceğim. Ne dükkanıydı bu?
Home Sweet Home Public Service.
Eşyalar çok uzağa taşınacak galiba. İngiltere'de mi açıyorsunuz dükkanı?
<laughs> Yok canım, bu mahallede, Samur Sokak'ta bir emlakçı dükkanı.
Samur Sokak mı? İyi ama o sokakta bir emlakçı var zaten. Zekeriya Saka.
Biliyorum, çok ufak bir yer. Bana rakip olabileceklerini zannetmiyorum.
Güzel. Demek sabıka kaydınız yok. Peki askerliğinizi yapmış mıydınız Haluk Bey?
Yaptım yapmasına ama bunları niye soruyorsunuz?
Kusura bakmayın ama bu ev sahibi biraz böyle manyak manyak yani olur olmaz şeye çıngar çıkartıyor. Ya, ama siz merak etmeyin. Bugüne kadar buraya gelenler içinde en temiz sicile sahipsiniz efendim.
Hoppa! Çayı alıyorum abi.
Ne yapıyorsun oğlum? Daha bitirmedim çayımı.
Ya abicim usta bütün büyük bardakları topla getir dedi. Yukarıda kokteyl var. Paso portakal suyu istiyorlar. Yeni bir tane dükkan açılmış abi, bir göreceksin. Taş gibi çok güzel, alayım onu ben.
Ya ben bunun parasını daha peşin verdim oğlum, bırak.
Allah Allah. Peki abi. Al sen markanı, bardağımı da geri ver. Çünkü abicim yukarıda bir tane portakal suyuna bu markalardan 5 tane veriyorlar. Ya!
Görüyorsunuz değil mi Haluk Bey? Yani ticaret ahlakı diye bir şey kalmamış yani.
Hoppa! Zekeriya abi, seninki geliyor yine. Hayır, kalıp da seyretmek isterdim ama acil işim var, acil. <laughs>
Kim geliyor lan? <laughs> Hayriye Hanım mı? Aa, şu tesadüfe bakın yani beyefendi. İyi olacak hastanın doktor ayağına gelirmiş yani, sizi tebrik ederim. Bu evi tuttunuz sayılır. Ev sahibiniz geliyor, ev sahibiniz.
Zekeriya Bey, ben düşündüm taşındım.
Tam zamanında geldiniz, size ağzınıza layık bir kiracı buldum. Efendim kendisi zenci değil, Türk. Evli ama çocuksuz. Askerliğini yapmış, Cumhuriyet ilkelerine bağlı, sabıka kaydı yok, maaşı da çok iyi. Buyurun, tanıştırayım.
Hayır!
Hayriye.
Bana bunu nasıl yaparsınız Zekeriya Bey?
Fakat ben ne yaptım ki Hayriye Hanım?
Bu adam benim eski kocam ayol. Yani beni orta yerde bırakıp sarı kafalı bir kadının peşinden giden adam. Bula bula bunu buldunuz bana kiracı diye. Yazıklar olsun size. Puh! Puh!
Ben nereden bilebilirdim Hayriye Hanım?
Siz artık çok oldunuz Zekeriya Bey. Ben zaten buraya anahtarımı almaya gelmiştim, hadi.
Çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Buyurun, buyurun anahtarınızı. Ben de sizin saçmalıklarınızdan bıkmıştım zaten.
Siz hayatımda gördüğüm en kaba emlakçısınız. Üstelik kelsiniz.
Sen kendine bak hanım. Adam olaydın da kocana sahip çıkaydın. Kadın milleti değil mi? Puh! Hepiniz aynısınız zaten. Ben de 2 gündür burada dükkanda yatıyorum.
Yatarsın tabii. Sana müstahaktır. Senin bir kere suratında meymenet yok be.
Senin de hanım, senin de, senin de burnunda sümük var.
Ay iğrenç adam. Ben yeni emlakçıma gidiyorum.
Git tabii git. Git biraz da o emlakçıyı delir. Git, git. Ona da git. Emlakçıya git. Emlakçı mı?
Buyurun, ne arzu etmiştiniz?
Emlakçı.
Emlak.
Çı. Emlakçı baktım.
Belediyeden imar araştırması yaptım. <laughs> Sanayi bölgesi yapacaklarmış. Bir dakika, bir dakika, ben seni sonra ararım. Hoş geldin Zekeriya. Gördüğün gibi emlak sektörüne girdim.
Emlak ha? Yani sizi tebrik ederim beyefendi. Bravo doğrusu. 2 dakikada işi kaptınız, gelip dibime tüken açtınız. Bu sizin yaptığınıza ayıp derler, ayıp, çok ayıp, çok.
Ayıp yok Zekeriya. Serbest rekabet ortamında yaşıyoruz. Herkese fırsat eşitliği. Kimi ise o kazanır. Hem zaten rekabet işleri açar. Müşteri, müşteriyi çeker.
Ne müşterisi ya? Ne müşterisi? Müşterim var. Topu topu bir Hayriye vardı. Onu da sen kaptın. Bak uyarmadı deme, o karı manyağın tekidir ha.
Hayriye Hanım mı? Niye öyle söylüyorsun ki? Müşteri veli nimettir. Hem zaten biz Hayriye Hanım'ın evini David Beckham paketine dahil ettik bile.
Hı? Ne paketi?
Beckham paketi. Ayrıca arzu edenlerin evlerinde Charlie'nin Melekleri adlı üçlü pakete dahil ediyoruz. Marketing Zekeriya, pazarlama yani. Ürüne imaj yüklüyorsun. Harvard'da okurken öğrenmiştim ben bütün bunları. Bak, bu da benim diplomam. Biz bu işin eğitimini aldık. Zannediyorum bu tür kabalıklarla da burada olay çıkartmayacaksın.
Ne kabalı ya, ne kabalı ya arkadaş. Resmen ekmeğimle oynuyorsun ya. Bak bir adamın ekmeğiyle oynanmaz bir. Karısına kızına bakılmaz iki. Biz Sinopluyuz ulan.
<laughs> Bu tür ilkel konuşmalarla bir yere ulaşamazsın. Ünlü ekonomist Keynes ne demiş? Ticarette herkesin rızkı ayrı yazılmıştır. Boşuna sinirleniyorsun. Aha, Konut Bankası'nın genel müdürü de geldi işte. Bir saniye Zekeriya'cığım, çekil şöyle.
Konut Bankası mı? Ulan senin neyine tüken açmak ya? Neyine ya? Artık küçük esnaf diye bir şey kaldı mı ki? Nerede hortumcu, dalavereci, dolandırıcı var? Gelip biniyor esnafın tepesine.
Yıkılmak yok Zekeriya Bey. Bir Japon atasözüne göre ticarette herkesin rızkı ayrı yazılmıştır. Üzülmeyin bu kadar.
Ya atma şimdi, Japonlarda rızık mı var ya?
Olmaz olur mu Zekeriya Bey? Bizim pilav dediğimiz şey onlarda rızıktır.
Hı?
Olayı ben de duydum Zekeriya Bey. Üzülmeme rağmen ne yalan söyleyeyim, bir an için normal karşıladım. Serbest rekabetin olduğu yerde bunlar olacaktır çünkü. Ayrıca rekabet bir ülke için çok faydalıdır. Rekabet Üst Kurulu'nun telefonu var bende.
Lazım olur mu acaba?
Rica ederim ticaret hayatımdan çekilin Tıraşan Hanım. Zaten canım sıkılıyor.
Lütfen resmi gazete gibi konuşmayın şimdi Drakşan yenge. Zekeriya Bey'in moral verici sözlere ihtiyacı var.
Ama aklıma başka bir şey gelmiyor ki. Bu konuyla ilgili bir kanunun mutlaka olması lazım. Biliyorsunuz burası bir hukuk devleti. Okul ve camilerin yakınına içki dükkanı açmak yasak mesela. Bir emlakçıya yakın başka bir emlakçının açılması ile ilgili bir kanun olabilir mesela. Ay, tamam, tamam susuyorum. Ben en iyisi gidip avukatımı arayayım.
Gidelim yenge.
Ay, size iyi günler dilerim.
İyi günler Zekeriya Bey. Gidelim yenge.